İyi akşamlar herkese. Hoş geldiniz canlı yayınıma. Birazcık bekleyelim. Diğer izleyicilerimiz de, dinleyicilerimiz de katılsın. Bugün aslında nefes, zihin dönüşümü ve eğitimlerle ilgili bilgi vermek istemiştim. Yaklaşan eğitimlerle ilgili bir an önce katılmak isteyenler kayıtlarını yaptırabilir. Dolayısıyla bu akşam birazcık bundan bahsetmek istiyorum ve bilgi vermek istiyorum. Neler oluyor kampımızda, neler oluyor online eğitimlerimizde. Bu konuda birazcık bir bilgi verelim dedim. Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Zihin ve nefes dönüşümü ile ilgili önce başlayacağım. Şimdi öncelikle nefesimizdeki nefes alışkanlıklarımızı ve o nefes alışkanlıklarımızı biz koçlar vasıtasıyla, biz nefes rehberleri ve nefesle ilgili yönlendirebilen ve bu işte artık onlarca kişiye nefes seansı uygulatmış bir rehber olarak sizlere eşlik ediyorum. Online rehber olarak <clears throat> ve birebir rehber olarak ve aynı zamanda tabii ki zihin çalışmasıyla birlikte bazı yolları, yani mentörlük yapmış oluyorum. Dolayısıyla <clears throat> nefes çalışmasında nefes alışkanlığınızın dönüşümünü sağlayabilecek ve o nefes alışkanlıklarınız ki şimdiye kadar yarım bıraktığınız ya da ertelediğiniz ya da beklettiğiniz veya da tutunduğunuz, bırakamadığınız alışkanlıklarınız ve <clears throat> Tek bir nefes alışkanlığıyla devam ettiğiniz müddetçe de bu ertelediğiniz, adım atamadığınız veya da yarım bıraktığınız, yapmak isteyip de yapamadıklarınızı ve bunların ilerleyebilmesi için hızlı bir şekilde belki bir haftada, belki 2 ayda, belki 3 ayda <clears throat> sizin o yapmanız gereken veya da ertelememeniz gereken, ileriye götürmeniz gereken tüm isteklerinizin veya yapmanız gerekenlerin ilerleyebilmesini hızlandıran bir nefes seansı var. Bu nefes seansı öncelikle 11 Nisan'da olan nefes seansından bahsediyorum. 11 Nisan kayıtlarımız başlamıştır. 11 Nisan 2024 online kayıtlarımız bir senelik nefes seansları ile devam edecek. Sadece ve sadece nefes seansı bir saat boyunca akşam saatlerinde başlayacak. 20 ile 21 arasında ve bu 20 ile 21 arasındaki olan seanslarımız, bir saatlik seanslarımız bir sene boyunca 24, toplam 24 seansla birlikte nefesinizdeki o nefes alışkanlığınızı aradan kaldırabilmek, ortadan kaldırabilmek, sizi ondan özgürleştirip diğer nefesleri de alabilmenizi sağlayabilmemizi mümkün olacaktır online olarak. Dolayısıyla online olarak yapacağımız bu çalışma, yani sizin kendinize ayıracağınız o bir saat, ayda 2 kere olan bir saat, miktar olarak da çok büyük bir rakam değil. Çünkü senelik bir üyelik olacak nefes seansı için. Çünkü genel olarak hani seminerlerimde, workshoplarımda veya da Zoom üzerinden yaptığım toplantılarda da görebiliyorum. Bir nefes seansı yapıyoruz başlangıç olarak. Nefesinizdeki o şeyi özellikle kadınlarda ya ters bir nefes ya da <clears throat> bekletilen bir nefes veya da çaba nefesi, çabalayan yaşamınız, yani nefesinizde çabaladığınızda, nefes almakta, nefesi çabayla yaptığınızda, onu kontrol etmeye çalıştığınızda kontrollü ve çabalı bir yaşam yaşıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu da zihninizle de alakalı tabii ki. Ve nefesinizde ne kadar çok açılmaya başlıyorsanız o kadar da o bekletilen çabayla bir şeyler yapan veya da tersine giden tüm bu nefes alışkanlıklarını aslında doğal akışta olan bir nefes alışkanlığına dönüştürüyoruz. Tabii bunun için zaman gerekiyor. Bunun için zaman ayırmanız gerekiyor. Bunun için kendinize bu zamanı tanımanız gerekiyor. Yani maddi manevi yatırım yapmanız gerekiyor buna. Çünkü bir anda böyle nefesim dönüştü oldu, 5 nefesle bitti, 3 nefesle bitti olmuyor bunlar. Yıllardır kendim de ve öğrencilerim de aynı şekilde aylarca yaptığımız nefes seansları var zihin çalışmaları ile birlikte. Sadece nefesle başlasanız devamında zihin çalışmaları ve meditasyonla da diğer eğitimlerime de katılabilirsiniz. Ve dediğim gibi çok büyük miktarlarda ücretler değil ve dolayısıyla sizler bu 11 Nisan'da başlatacağım akşam seansını aslında ayda 2 kere akşam seansı 24 kere olacak bu seans yıllık. Sizler için faydalı olacak. Çünkü nefesiniz dönüşmeye başladığında zihninizde de bazı dönüşümler olmaya başlayacaktır. Dediğim gibi biraz önce hani zihin çalışmasını ayrıca diliyorsanız tabii ki zihin çalışmalarıyla ilgili ayrıca da eğitimim olabiliyor. Bunun için de bir grup açabiliriz. Ve dolayısıyla nefes seansındaki o dönüşümler hayatınızdaki yarım bıraktığınız ya da çabayla yaptığınız, çok çabaladığınız, çok zorlandığınız durumların içinden ya da ters giden işlerinizin ters giden işlerinizin nasıl doğru gideceğine dair bir bilginiz olmadığından, hep öyle olduğu için, nefesin tek bir alışkanlığı olduğu için o nefes dönüşene kadar dönüştüğünde ise bunların hepsi ortadan kalkarak tüm nefesleri, her türlü doğal nefesi alma yetisine sahip oluyorsunuz ve dolayısıyla benim rehberliğimde olacak nefes seansında da zaten ister online olsun, ister birebir olsun, yani yüz yüze olsun, insilasyon da gerçekleşiyor. Yani benim alanımdan, benim o enerji alanımdan sizlere de nefesi kolaylıkla almanızı sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla nefes seanslarında sonra hayatınızdaki olacak dönüşümleri, biraz önce söylediğim gibi nefesinizdeki o tek nefes alışkanlığı kalktığında hayatınızdaki ertelediğiniz veya da yarım bıraktığınız veya da beklettiğiniz veya da bırakamadığınız veya da çabaladığınız bazı nefes alışkanlıklarını bırakmış olduğunuzda yaşamınızda da bu alışkanlıkları bırakıp yeni bir yaşama merhaba diyebilirsiniz. Çünkü nefesimizde ne kadar nefes alışkanlığımız tek bir nefes alışkanlığıyla nefes alıyorsak o kadar da tabii ki fiziksel olarak da yeterince oksijen almadığı için vücudumuz, beynimiz <clears throat> bu sefer fiziksel olarak da rahatsızlıklar gerçekleşiyor ki önce mental, ruhsal ve zihinsel olarak zaten bir başlangıçta bir onlar yıllara yayılan ya da zamana yayılan bir sonuç itibariyle fiziksel rahatsızlığa dönüşüyor. Ve fiziksel rahatsızlıklarda da nefesle yani 200'e yakın bir solunum yolları ile ilgili olan rahatsızlıkların giderildiğini de biliyoruz. Astım gibi, işte panik atak gibi ve birçok psikolojik ve fiziksel birçok rahatsızlığı tedavi edici özelliği var, şifa özelliği var. Zaten nefesin kendisi bizatihi şifanın kendisidir canlar. O yüzden nefes eğitimlerine katılmanız için mail adresime yazabilirsiniz. 11 Nisan'da başlayacak 2024'te, 25 Nisan 2024'te bitecek bir senelik nefes seansı ve <clears throat> ayda iki kere görüşerek sizlerle sizlere nefes koçluğu yapacak olan ben Aynur, sizi kendi eğitimim içerisinden de yararlandırabileceğim birçok egzersizler veya da zihin çalışmalarıyla da tanıştırma fırsatım olacak sizlere eğer ki dilerseniz. Ve <clears throat> bunun yanı sıra Güneş Nefes Kampı var. Balıkesir Erdek'te, geçen de söylemiştim. O da 11 Nisan'la 11 Mayıs'la 15 Mayıs arasında 5 günlük bir seanstır. 5 günlük bir nefes kampıdır. Burada sadece nefes değil, bunun yanı sıra nefes zihin dönüşüm kampı olduğu için de aynı zamanda nefesimizle çalışarak sabah akşam aynı zamanda meditasyon da içerisine dahildir. Ve bunun yanı sıra zihin çalışmamızla birlikte çok kısa sürede hayatımızda neden olmuyor dediğimiz veya da olmasını istediğimi dediğimiz birçok şeyin gerçekleşebileceğini, dönüşebileceğini, olgunlaşabileceğini, sürecin daha hızlı gitmesini sağlayabilecek bir kamptır. Aynı zamanda bu 11 Nisan 2024'te de başlayacak olan online kampım için de geçerli, online eğitimim için de geçerlidir. Nefes dönüşüm online seanslarımız. Yani nefesinizde de dönüşümler olduğunda aslında hayatınızda birçok şeyin değiştiğini görebileceksiniz. Bunun yanı sıra kampımızda zihin çalışması ve meditasyon olarak devam ettikçe de yaşamınızdaki düğümlenmiş, tıkanmış, yarım kalmış, bekletilen sıkıntı dediğiniz, bazı şeyleri çözemediğiniz yerlerde otomatikman kendi kendine çözülmeye başlayacaktır. Ve zaten zihninizin yansıması olan bütün bu durumları kendinizde fark etmiş olacak. Farkındalığınız en üst seviyede olmaya başlayacak. Çünkü alt bilinçten üst bilince direkt geçiş yapıyoruz. Nefes çalışmaları ve zihin çalışmalarıyla. O yüzden hep videolarımda nasıl bunu yaparsınız diye anlatıyorum. İşte benim eğitimlerime katılarak bu eğitimleri benden alarak gerçekleştirebilirsiniz ve dolayısıyla da eğer ki böyle bir şeyi kendinize, yaşamınıza, yaşamınızdaki olacak dönüşüme adayabilirseniz, hani o süreçleri kendinize hediye edebilirseniz, yani o bir saat bile çok değerli ve benim eğitimlerim de çok değerli. O bir saat içerisinde olacak nefes egzersizleri, nefes egzersizleri demeyeyim, doğal nefes seansları, 24 doğal nefes seansı bir senelikte hayatınızda birçok şeyi değiştireceğini ve daha hayata daha farklı bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayacak. Aynı zamanda güneş nefes kampı da aynı şekilde ki güneş nefes kampı sadece zihin, meditasyon ve zihin, nefes ve meditasyon değil sadece ve içinde değişik değişik tekniklerim, metotlarım var. Onlarla da sizleri tanıştırmış olacağım ve sizler de kendi hayatınızda onları uyguluyor olacaksınız. Dolayısıyla eğer ki ben kendimi kendime adamak istiyorum, yaşantımın daha ferah, daha refah olmasını istiyorum diyorsanız veya da tıkanıklıkların açılmasını, işte aslında nefes seanslarında çakralarında çalıştığını, aktive olduğunu göreceksiniz. Ve zihninizde, dolayısıyla zihnimizle çalıştığımızda nöron bağlarımızın daha çok gelişip daha çok idrak, anlayış ve objektif bakışa neden olacaktır. O yüzden nörolojik olarak da zaten farklı bir bakış açısına da geçmiş olacaksınız. Hayatınızda kolay, kolay ve doğru yerde, doğru zamanda ne gerekiyorsa o olmaya başlayacaktır. Dolayısıyla farkındalığınız artacaktır. Ve Nisan'da kayıtlarım, Nisan için 11 Nisan 2024 bir senelik, yani 25 Nisan 2024 sonunda bitecek olan 2025 sonunda bitecek olan nefes seansı için kayıtlar başlamıştır. Bir an önce bence kayıtlarınıza katılın, kayıtları yaptırın. Yani çok uzağa gitmenize gerek yok, bir yere çok masraf etmenize gerek yok. Sadece Benimle Zoom üzerinden, kapalı bir şey üzerinden, kapalı bir Zoom toplantısı üzerinden bir saatlik kendinize zaman ayıracaksınız. İşteyseniz eve gelip açabilirsiniz Zoom'unuzu ve hemen pozisyona geçerek size nefes aldırtıp bir saatin içerisinde ne olacaksa olacak ve 24 böyle seans ki 3, 4, 5 seansla bitmiyor, 10 seansla da bitmiyor. Yıllardır bu şeyin içindeyim. Nefesle ilgileniyorum, nefes davranışlarıyla ilgili ilgileniyorum ve görüyorum. Hemen bir insana nefes yaptırdığımızda o 5 günlük nefes seansı veya da 6 günlük nefes seansı hayatında yetersiz olabiliyor. O kadar köklenmiş bir bilinç seviyesi var ki o köklenmiş bilinç seviyesinden dolayı nefesinde de bazı tıkanıklıklar oluyor ve nefesinde de nefes alışkanlığı dolayısıyla da yaşamında yarım kalan, bekletilen veya da ilerletemediği, çözemediği veya da <clears throat> çabayla hayatı yaşamaya çalışan veya da ilişkilerinde bu çabayla yaşadığı veya o tek nefes alışkanlığıyla olduğu için ilişkilerinde de sorunların olduğunu, evliliğindeki sorunların olması veya da parasal gelir olarak da ekonomik olarak da sıkıntılarının olması hayatında mümkündür. Çünkü köke inemiyoruz. Nefesle çalıştığımızda ise o kökü görebiliyorsunuz, kendiniz fark ediyorsunuz. Kendinizde açılmaya başlıyor. Kendinizde o idrak, o anlayış başlıyor ve anlamaya başlıyorsunuz. Anladığınızda zaten her şey dönüşmeye başlıyor. Dolayısıyla 11 Nisan 2024'te başlatacağım kamp, nefes, online nefes için bizler hazırız. Sizler de hazırsanız kaydımız başlamıştır. Mail adresime yazabilirsiniz. Mail adresinden de bilgi alıp ön görüşmeli sizinle nefes, online nefese dahil olabilirsiniz. Güneş Nefes Kampı için de işte 11 Mayıs'la 15 Mayıs arasındaki 5 günlük süreç içerisinde tamamen bizimle birlikte ve bizimle birlikte o yola çıkmış olacaksın. Hem nefes çalışması, hem zihin çalışması, hem de günlük olarak sabah akşam meditasyonlarımız, sabah akşam nefes çalışmamız, sabahtan akşama kadar zihin çalışmamızla birlikte aslında çok büyük adımlar, çok büyük bir dönüşümler, çok büyük bir <clears throat> yani radikal, güzel, farklı şeyler olmaya başlayacaktır. Bu da şöyle diyeyim, hayatınızda hiç yaşamayacağınız, hiç deneyimlemediğiniz bir durumu yaşamış olacaksınız. Öyle diyeyim, o kadar da iddialıyım çünkü bizim eşliğimizde ve bunu bilerek bilinçli bir şekilde hem nörolojik zihin çalışmamız olsun, hem nefesimiz, nefes, doğal nefesin nasıl alındığına dair bilgilerimiz dahil olsun. Meditasyonla 7 senedir kendim de olmak üzere ilerlettiğim çok güzel bir meditasyon yolculuğum var ve o içsel bilgelikle birlikte tüm ilimin ve tüm bilimin eşliğinde sizlerle birlikte çok güzel bir yolculuğa çıkmış olacağız o 5 gün içerisinde. 5 gün sonra zaten her şeyin tamamen yaşama farklı bakmayı sağlayabilecek ve yaşamı daha objektif yaşamanızı sağlayabilecek çok güzel bir kamp olacaktır. O yüzden bir an önce bence nefes ve zihin dönüşüm kampımıza ve nefes dönüşüm kampımız, online çalışmamıza katılmanızı diliyorum. Ve nefesle ilgili sormak istediğiniz, zihin çalışmalarıyla ilgili sormak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz yerler varsa benim Instagram sayfamda nefesin ne olduğuna dair, nefesten sonraki durumumuz ne oluyor diye, ne için nefes gerekiyor bunu anlamanız için bir yazı paylaştım. Uzun zamandır bakarsanız sayfama görebilirsiniz. Bunun yanı sıra zihin çalışmaları sonucunda neler oluyor? Bununla da ilgili bilgi alabilirsiniz. Oradan okuyabilirsiniz. Eğer ki yetersiz kalırsa tabii ki mail adresime sorularınızı bu konuda sorabilirsiniz. Dediğim gibi nefes kampında zaten sadece nefes, zihin ve meditasyon çalışmaları değil, çok eğlenceli bazı şeyleri de birlikte paylaşmış olacağım sizinle. O yüzden katılmanızı diliyorum. Ben bu akşam bu kadar anlatacaktım zaten ve dediğim gibi nefesinizde dönüşüm olmaya başladığında, nefes alışkanlıklarınız ortadan kalktığında, zihninizle çalışmaya başladığınızda zaten hayatınızda dönüşümlerin olmaması mümkün değil ve dönüşümler gerçekleşiyor. Yani her türlü şekilde evlenmek mi istiyorsunuz, evlenemiyor musunuz veya da boşanacak mısınız? O süreci nasıl, neden olduğunu ve ne için bunları yaşadığınızı veya da ilişkinizdeki durumlar zorlaşıyor mu gitgide veya da zor bir ilişki durumu mu yaşıyorsunuz veya da iş olarak, ekonomik olarak sorunlarınız nedir? Veya da kendinizle ilgili ben kimim deyip sorduğunuz sorular neyse veya da <clears throat> tüm soruların cevaplarını aslında nefes kampımızda olacak. Güneş nefes kampında alabilirsiniz. Ve tabii ki nefes çalışmamızda da 11 Nisan'da başlayacak. Nefes çalışmamızda da bu soruların cevabını mutlaka alırsınız nefesiniz dönüştükçe, öyle diyeyim. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ben bu akşam bu kadar anlatacaktım.
Teşekkür ederim, hepiniz geldiniz, izlediniz, dinlediniz. Peki, mail adresime yazabilirsiniz. ozbirlik.bilinc et alt tire aynur et gmail, pardon, Instagram adresimi söylüyorum sanırım. ozbirlik.bilinc@gmail.com. Nefes kampımıza, güneş nefes kampımıza kayıtlarımız başlamıştır. Mail adresime yazabilirsiniz. Ve 11 Nisan 2024'te de bir senelik nefes dönüşüm, online nefes dönüşüm çalışmamız için de kayıtlar başlamıştır. Onun için de kayıtlarımızı alabiliyoruz. O yüzden buradan bunu bildireyim dedim bu akşam canlı yayında. Böyle bir konuşmamız olsun dedim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Videomu izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.